Transferi de soralım. Trabzonspor şampiyon olmasına rağmen hani transferi de boşlamadı. Kadroyu güçlendirmeye devam ediyor. En son bildiğimiz bir Kaan Ayhan gündemi vardı. Bir de hani Cornelius'a teklifler var diye okuyoruz bazen ama hani bunların doğruluğu nedir? Size de bir bunu sormak istedik açıkçası.
Tabii şöyle, Trabzonspor aslında Kaan Ayhan'la Çağdaş Sevinç geçtiğimiz sezonda çok ilgilenmişti. Bu transferi aslında en yakın takip eden muhabirlerden birisi olarak söylüyorum. Geçtiğimiz yayında da söylemiştim sanırım. As Başkan Ertuğrul Doğan bizzat bana da kendisi söylemişti. Gerçekten rakamlar çok yüksek. Biz o rakamlara çıkamayız ve biz o transferi rafa kaldırdık gibi net bir ifade kullanmıştı. Bu sezonda yine gündeme geldi Kaan Ayhan. Ancak şu anda yani kulübün Sassuolo'nun Trabzonspor ya da işte gelebilecek bir teklife sunduğu rakam 5-5,5 milyon euro civarında.
Hmm.
Trabzonspor cephesi ise bu transferde en fazla 4, belki 4,5'u zorlayabilir ama 5,5 milyon ya da 5 milyon eurolara çıkması çok zor. Ve ben hani bu transfer hiç oldu bitti gözüyle de bakmadım. Bunu böyle bu şekilde paylaşmadım. Çünkü net ve somut bir şey hiç olmadı bu transferle alakalı. Şunu da söyleyeyim. Aslında bu da çok önemli bana göre. Ben daha önce de bunu ifade etmiştim. Kaan Ayhan belki tercihini Galatasaray'da oynamaktan yana kullanacaktır. Çünkü Galatasaray'ın ilgisi de bitmedi Kaan Ayhan'a.
Evet.
O yüzden Trabzonspor mu ya da Galatasaray mı denirse bana göre Kaan Ayhan Galatasaray'ı tercih edecektir diye düşünüyorum. Benim fikrim, düşüncem bu. Çünkü bu konuda Trabzonspor cephesinden somut hiçbir açıklama yok ve hani çok umut verici bir şey de yok. Yani Kaan Ayhan çok olabilirlik açısından şu anda çok fazla bir şey gözükmüyor. Marlon'la alakalı da biliyorsunuz Shakhtar Donetsk'in oyuncusu, o da çok iyi bir oyuncu, stoper. Ama onun da eşinin sanıyorum İtalya'dan gelen teklifleri değerlendirmesini istediği yönünde ifade ettiği ve Trabzonspor'a ya da Türkiye'ye gelmesinin bu anlamda çok yakın bir ihtimal olmadığı için Trabzonspor şimdi farklı bir arayışa girdi. Çünkü Trabzonspor şu anda bu ilk etapta bir stoper transferini bitirmek zorunda. Bunu Abdullah Avcı da zaten dünkü o basına sohbetinde ifade etti. İlk etap kampı tamamlanmadan sağ stoperi bitirmek zorundayız. Yani bitireceğiz, bir sağ stoper daha transfer edip ondan sonra ilk etap kamp sonunda bir değerlendirme yapacağız. Bakacağız işte buradaki oyuncuların performansına, durumlarına bakıp yönetime gideceğiz ve onu söylemek istedi. Yani yönetime gidip işte şuradaki oyuncu belki gelecek anlamda bizde çok beklentileri karşılamayacaktır. Şuraya da bir transfer yapalım şeklinde bir ifade kullanacaklar. Yani yönetimlerin öyle bir talebi olacak Abdullah Avcı'nın. Çünkü dün bize söylediği Buna gidiyor çünkü. Hani ilk etap sonundaki değerlendirmenin sonrasında bakıp ona göre yönetimle yeniden görüşeceğiz. Bir sağ stoper transferi şu anda yapılacak. İlk etap kampına dahil olacak. Sonrasında da ikinci etap için değerlendirme yönetimle birlikte istişare devam edecek.